Bunu daha sık yapmalıydık. Yani evlendik evleneli baş başa kalamadık. Ama merak etme. Bundan sonra hep yalnız olacağız. Ama sen hiçbir şey yemiyorsun. Hadi, hadi başla sen de.
Hastasın sen.
Aa, hadi başlama ama gene. Hastasın hastasın. Evet hastayım. Hastaysam da sana aşık olduğum için hastayım. Hadi somurtma artık. Yüzün gülsün biraz.
Beni buraya zorla getiriyorsun. Sonra gülmemi bekliyorsun.
Yani bence biraz detaylarda boğuluyorsun. Önemli olan buraya nasıl geldiğin değil ki. Önemli olan şu an birlikte olmamız. Hep çok gerginsin. Halbuki biraz rahatlasan, gevşesen,
Dokunma bana!
şu hırçınlığı biraz bıraksan, şu anın, baş başa olmamızın, şu romantik yemeğin biraz tadını çıkartsan, seni ne kadar sevdiğimin farkına varsan, kendini sana duyduğum bu sonsuz aşkın kollarına teslim edeceksin.
Uzak dur benden. Bana bir daha dokunursan seni gebertirim.
Şşş, hadi, hadi bırak o elindekini de şu güzel gecenin tadını çıkartalım ha?
Yaklaşma. Uzak dur benden pislik herif!
Eline hiç yakışmıyordu zaten. Sana bu kadar yakın olmak, o ılık nefesini yüzümde hissetmek o kadar güzel ki. Sen de bu an hiç bitmesini istiyor musun karıcığım? Sevda! Sevda nereye gidiyorsun? Sence de bu kaçma kovalamaca yeteri kadar uzamadı mı? Buraya gel. Sevda. Aç canım kapıyı.
Uzak dur benden pislik herif, uzak dur!
Sevda.
Sevda. Hayatım ne yapıyorsun içeride? Şu kapıyı aç. Bak sinirlenmeye başlıyorum. Aç dedim. Aç! Bak. Sen benim karımsın. Anladın mı beni? Sana haddinden fazla sabır gösterdim. Bu oyun er ya da geç bitecek. Benim olacaksın. Anladın mı? Benim olacaksın. Aç!
Senin olacağım ölürüm Allah'ın belası. Allah'ın belası.
Sevda! Sevda!
Yardım et.
Ali, ben Sevda için üzüldüm. Ama ne olur onu kurtarayım derken bir oğlun olduğunu unutma. Ve lütfen bu sefer kendini tehlikeye atmadan önce Alican'ı düşün. Oğlumuzu babasız bırakacak bir şey yapma lütfen.
Ne yapmamı istiyorsun Özlem? Sevda kaçırılmış. Şimdi nerede, ne durumda bilmiyorum. Elim kolum bağlı. Öyle oturup beklememi mi istiyorsun?
Gerekirse evet. Çünkü sen her şeyden önce bir babasın.
Özlem, ben Sevda'yı yüzüstü bırakamam. Ne olursa olsun. Bunu yapmam.
Yatırayım.
Ben yatırırım.
Uyanmasın.
Anne.
Uyumaya devam et anneciğim. Yerine yatıracağım şimdi.
Aç! Aç!
Yapamayacağım. Yapamayacağım. Yapamayacağım, Allah kahretsin.
Aç diyorum. Aç şunu, aç!
Allah'ım yardım et. Yardım et Allah'ım, yalvarırım, yardım et.
Sevda! Sevda!
Ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Ali, nasıl atlattın bunca şeyi? Oğlunun acısını nasıl atlatabildin? Onca yıkıntının altından kalkıp hayata tekrar nasıl tutunabildin?
Sevda, niye soruyorsun bunu şimdi?
Bilmiyorum. Ben bazen çok daralıyorum. Yok olmak istiyorum. Ama sonra sana bakıyorum. Sen onca yükün altından öyle güzel kalkmışsın ki. Dimdik ayaktasın. Bunu nasıl başardın? Belki bana öğretirsen ben de senin gibi dimdik durabilirim. Rahatlığa kavuşurum. Belki kurtulurum. Öyle senin gibi dimdik durabilmek, güçlü olabilmek. O kadar çok istiyorum ki. Nasıl yaptın? Öğretsene, anlatsana lütfen.
Hiç kolay olmadı Sevda. Hatta çok zordu, çok. Önce intikamımı alırsam Süleyman'ın acısı azalır sandım. Aldım da. Ama hiç düşündüğüm gibi olmadı.
Acım azalacağına daha da arttı. Her gün çaresizce, zifiri karanlıkta daha da büyüyen yaramla baş başa kaldım. Sonra Allah'a sığındım. Sığındıkça kendimi buldum. Sığındıkça içim ferahladı. Sadece Allah'a güvenir. Ona yönelirsen, o da sana yardım etmek için sebepler çıkarır karşına. Vakit geldi. Namazımı kılayım, sonra konuşuruz.
Ali, bana da namaz kılmayı öğretir misin?
Tabii.
Bak, yeter bu saçmalık. Öyle ya da böyle. Benim olacaksın! Beni delirtme! Uygar. Tamam canım, tamam. Canım, ben sana hiç zarar verebilir miyim? Vermem değil mi? Hadi. Hadi aç şu kapıyı. Korkmana gerek yok hayatım. Sevda.
Şimdi ne yapıyorsam aynısını yaparsın, tamam mı?
Tamam.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Başıma gelecek tüm kötülüklerden sana sığınırım. Sen beni koru.
Allah'ım onu bulmama ve kurtarmama yardımcı ol.
Buradan kurtulmam için bana dayanma gücü ver.
Senin her şeye gücün yeter.
Amin.
Korkma Sevda. Sakın korkma. Seni o pisliğin elinden kurtaracağım.